Selam arkadaşlar, ben Mod. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Çok sevilmişti ilk video. O yüzden bugün de Brawl Stars'tan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bunu açtım. Biraz oyunun seslerini kısalım. Galiba Wi-Fi gitti. Gel arkadaşlar. Gel lan buraya. Bir bulayım düşük yüklü birini, hemen saldıracağım. Arkadaşlar oyun kastı. Lan. Hemen şunu biriktirelim. Baya güzel can veriyormuş 1000 yani güzel. Ve nedense oyun kasıyor. Bu videoya bu savaş bitsin hemen videoya kasmaması için bakayım. Sonra arkadaşlar ben hemen o kasma sorunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Ben düzeltmeye çalıştım. Bakalım şimdi oyun kasacak mı yoksa kasmayacak mı? Bir deneyelim. Arkadaşlar bir de videoda Wi-Fi giderse üzgünüm. Onluk bir şey yapamam. Öleceğim, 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 öleceğim. Yam yam gibi saldırıyorlar ama. Şu alalım. Arkadaşlar, Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda bildirebilirsiniz. Kasma sorunu o kadar fazla yok şu anda. 6 yüklüyüz şu an. Ay sen ulti mi çektin? Shell Ayya demin ulti çekti. Arkadaşlar ultisini atmadan biz kazandık onu zaten. Yendik. Şu anda bir şey atılmış olmalı. Ne atılıyormuş görevler. 1002 altın da yaptım zaten. Arkadaşlar yine söylüyorum. Geçen videoda söylemiştim. Yani diğer hesabım, yan hesabım diyelim. Yan hesabımı tanıtmamı istiyorsanız bunu yorumlarda bildirebilirsiniz. Bir bakalım ne görevler varmış. Nita ile varmış mesela diğer yıl 24 düşman yok et. 8 savaş kazan yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Başladık. Aldık. Şimdi oradaki iki kutuyu alalım. Arkadaşlar bunu da aldık. Brawl Stars'ta düşük kupalı karakterleri oynarken yani oyunu bilmeyen insanlar geliyor. O yüzden rahatım şu anda. Bull'un kupası o kadar yüksek düşük olmasa da yani yenilmiyoruz. Anladım, bir oyun kastı geldik şimdi. Ulti kaç at ulti düşeni ulti attı üzerine. Gel lan buraya. Arkadaşlar öldürdüm. Ne yapayım 2. Şöyle isimler kullanmayın. Jennifer. Arkadaşlar öldürdük. 10 kupamız da geldi şimdi.
Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer hızlı girdik. İlk savaşımız bayağı rezaletti yani. Oyunu kasa kasa bitirdik. Şu anda da bir kasma oldu yani. İşte bundan bahsediyordum arkadaşlar. Videoda Wi-Fi giderse bir daha üzgünüm. Yine bildiriyorum buradan. Arkadaşlar kaçmamız gerek. Şimdi dalabilirim. Ben 40 can öldürdüm. Lan. Çok yanlış yerlere sıkıyor. Arkadaşlar çok az canım kalmıştı. Arkadaşlar. Gel lan buraya. Zengin. Zengin sense bu kostümü al lan. Arkadaşlar şaka yapıyorum, zaten oyunda ücretsiz. Bunu aldığınızda dükkan ücretsiz olarak geliyor. 20 altınımızı da mis gibi aldık. Arkadaşlar orada bir bul var. Benim kostümüm var, onun kostümü yok. Arkadaşlar öldürdüm. 30 güç daha, 30 hasar daha fazla vurdum. Lan, oyunun başında da Wi-Fi gitmez be. Arkadaşlar ben görevlerin hepsini yapacağım. Belki videoya bir 100 kupa kasıp gelebilirim diğer videoya. Şarjım da bayağı az şu anda. Ben ultiyi atıp kaçarım. Zaten Wi-Fi de gidiyor.
Lan. Arkadaşlar kendini öldürdük az da. Lan biz de çıktık. Şurada can dolduralım. Canımızı doldurduk. Şimdi bakalım. Neredeymiş? 5 yük mü? Lan. Arkadaşlar kazandık. İki görev tamamladık. Aldıkların oyuncu rozeti kazandık. Lan neden açılmadı? Bir tane de karakteri değiştirip oynayalım. Kupası şu anda çok yüksek. Nita ile oynayalım. Videoda yüksek kupalı karakterlerinle oynamıyorum. O yüzden Wi-Fi'de sıkıntılar çok oluyor. Lan gelme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolayca oynayabiliyorum böylece. Vur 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 vur. Şu kutuyu da alalım. El Primo oldu. Niftu. Ne anlama geldiğini bilmiyorum hiç. Lan. Bence benim ayım alır onu. Lan öleceğim. Evet almış galiba. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Kral öldün artık. En azından oyunda King'in ne anlama geldiğini biliyorum. Arkadaşlar bu savaşı da bitirdik. Bazılarınız videoyu kestiğimi falan sanabilir hemen. Hemencecik savaş günlüğünü gösterelim. Birinci sıra, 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 birinci sıra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.